E, Mamak'ta C H P'nin çok adayı var. Bunun sebebi nedir sizce?
Tabii Mamak'ta e, aday aday arkadaşlarım hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Çok aday adayımız var. Derdimiz Mamak'ı kazanmak artık. Mamak'ta e, bir kozmopolit yapı oldu. Bir birbirine sıkışan yapılar zinciri gelişti. Aday adaylarımızın hepsinin derdi Mamak'ı almak olduğuna ben inanıyorum canı gönülden. Burada da amacımız bütün birlikteliği sağlamak. Çok toplantı yaptık aday aday arkadaşlarımızla. Bunların hepsinin nasıl olması gerektiğini anlattık. Adaylık çalışmalarımızda ne yapacağımızı anlattık. Seçim bürolarımızı anlattık. Seçim araçlarının nasıl olacağını, insanlara nasıl merhaba deneceğini, işte seçim güvenliği için bir seçim yazılımının nasıl olacağını, bunların hepsini kendi nezdimdeki sözlerimi de verdim onlara. Onlardan birinin başkan adayı olması halinde onlarla beraber belediyeyi kazanacak kadar son ana kadar hep beraberiz. Benim belediye başkan adaylığımda da aynı hizmeti onlardan istedim.
Hı hı.
Derdimiz belediyeyi kazanmaksa bunun başka mahnalara, başka sebeplere geçmemize gerek yok. Ya şu şekilde bir adaylık seçimi olursa olur, bu şekilde bir atama olursa olmaz. Yerine bu arkadaşlara bunu anlattık biz. Hayır. Bakın yöntemler gelip seçimi kazanmıyor. Bizim altmış dört mahallemiz var. on beş aday adayıyla, ilçe yönetimimizle, ille, genel merkezle, Mamaklı halkımızla, altmış dört mahalledeki sivil toplum örgütleriyle biz bir Cumhurbaşkanlığı seçimi yaşadık.
Hı hı.
Nisan ayında ama Mayıs ayında Mamak'taki sol sosyalist bütün ekiplerimiz hepsiyle beraber tek yumruk olduk ve biz burada başka bir doğayı gerçekleştirdik. Derdimiz neydi? Yerel seçim öncesinde Cumhurbaşkanı'nda bunu bağlamaktı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi yerel seçimde bu birlikteliği devam ettirip tabandaki birlikteliği bütün arkadaşlarımızla bunu yapmak. Tabii bu biraz da bu kadar kolay değil. Ben içinde olduğum için yirmi dört yirmi beş senedir belediyeciliğin birebir içindeyim. Ama hangi makamda ne olması gerekiyor, hangi hizmet nasıl olması gerektiğini birebir bildiğim için bu kadar emin, kendinden rahat. Ya yarın belediye başkanı olsam yapacağım bütün işlerim hazır benim. Onlarda bir derdim yok. Derdimiz ne bizim? Seçimin getirdiği, yerel siyasetin sıkıntıya getirdiği toplumu, bölgeciliği, vilayet bazlı, mezhepsel bazlı siyaseti bitirmek artık. Hizmet noktasında bunu vermek. Tabi burada da en iyi derdimiz ne bizim? Alışkanlıkları değiştirmek. İşte çalışkanlıktır siyasetin temeli. Yoksa alışkanlıklar siyasette bir şey kazandırmaz. Alışkanlıkları bir tarafa bırakıp Çalışkanlıklarla biz siyasetin gündemini ve yerel seçimin başarısını sağlamak istiyoruz. Evet, buradaki amacımız Mamak'ta kazanmak. Bu kadar Mamak'ın seksen üç yılında Çankaya'dan semt olarak ayrılması itibariyle bir mahkus tarihi var. doksan dokuzda da verdik onu biz elimizle. Verdikten sonraki süreçte Mamak bir arka bahçe olmadan kurtulmadı. on beş aday adayıyla, beş yüz bin Mamaklı seçmenle, yedi yüz bin nüfusla, delegasyonumuzla, altmış dört mahallemizle, Mamak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vermeyen bütün kesimlerle biz Mamak'ı kazanacağız. Mamak'ta da kazanıp en iyi hizmetleri sunacağız. Bunu da vatandaşımız, işte mimar bir aday varmış, mimarsa bu işi yapar, bu algı da oturdu artık. Çünkü her meslek kolunun kendine ayrı bir iş kolu var.